Herkese selamlar. Yine Didim Akbük'te yeni bir tanıtım ile karşınızdayız. Bugün denize bir kilometre mesafede site içerisinde güzel bir yazlık tanıtacağız sizlere. Güzel kullanım alanları var, güzel bir bahçe payı var. Terastan da güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Yapılacak olan kısmi masrafları var. Bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eşyasız bir şekilde teslim edilecek. Fiyatımız da piyasa şartlarına göre gayet uygun. beş milyon sekiz yüz elli bin T L pazarlık payımız mevcut. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yazlığı tanıtacağız sizlere. İki katlı, üst kattan da deniz manzarasına sahip dört artı bir geniş kullanım alanlarına sahip bir yazlık. Hemen bahçe alanıyla başlayıp devam edeceğiz. Bu alanların tamamı evimize ait. Evimizin kullanımına ayrılmış bir bahçe alanı. Oldukça geniş bir bahçe alanı var. Bahçenin arasında da şöyle bir duvar var. Aslında bu duvarı kaldırıp tek parça bir bahçe olarak da kullanabiliriz. Bütün verandalarıyla birlikte detaylarını aktaracağız sizlere. Hemen sağdaki evin yanında otoparklarımız var. Araç otoparklarımız var. Oraya araçlarımızı park edip evlerimize bu şekilde yürüme yollarından geliyoruz. Bütün yürüme yolları da doğal taşlarla yapılmış. Evimizin etrafı da doğal taşlarla, e, güzel bahçe duvarlarıyla yapılmış. Evimizin veranda alanı burası. Bu veranda alanında tabii bir seramik işlemi var. Onu yapmak gerekiyor. Verandanın üzeri tamamen pergolelerle çevrelenmiş. Güzel bir veranda alanımız var ama bu alanlar dediğim gibi seramik olarak yapılması gerekiyor. Hemen verandayı gösterelim. İç detaylarını da göstereceğiz. Evin içerisinden geçiş yapabileceğimiz bir veranda alanı da var. Verandamız buradan başlayıp arka alana kadar da devam ediyor. Bu evde şu an hayvansever bir abimiz kalıyor. Ee, güzel kedileri var. Kedilerini e, besliyor. Bu şekilde kediler için de bir önlem almış. Buradan kediler eve giriş çıkış yapıyorlar. Buradaki sürgülü kapıdan da verandaya giriş çıkış yapabiliyoruz. Evin içerisinden de yine o veranda alanına gelebiliyoruz. Burası tamamen evin giriş alanı. Sonrasında dilerseniz kapalı alan olarak bile kullanabileceğiniz alanlar. Evin içerisine girdiğimizde bir koridor, koridorun hemen sağ tarafında lavabomuz var. Kısaca alt kattaki lavabomuzu gösterelim. Kapının hemen sağ tarafında güzel bir lavabomuz var. Ee, burada duş alanı tercih edilmemiş. Sadece lavabomuz var. Devam ettiğimizde merdiven altında bir alanımız var. Biraz daha ileri gittiğimizde salon alanına denk geliyoruz. Dediğim gibi burası tamamen eşyasız bir şekilde teslim edilecek. Bu eşyaların hepsi alınacak. Burası kullanılacak olan salon alanımız. Ön tarafı gören güzel bir penceresi var. Ortalama yirmi yirmi iki metrelik bir salon alanımız var. Hemen yan tarafında da mutfak alanımız var. Amerikan mutfak ama çok kolay bir şekilde ayrı mutfağa da çevrilebilir burası. Mutfakta çok fazla eşya var. Yani e, burayı kullanacak olan kişi e, mutfak dolabını tabii gönül rahatlığıyla kullanabilir, değiştirebilir. Ama e, mutfak eşyalarını biraz daha azaltırsa çok daha ferah bir görünüm olacaktır. Onu da söyleyeyim sizlere. Burada yemek masası tercih edilmiş.
E, salonla mutfak arasında bir adabar tercih edilmiş. E, tabii bunların hepsi bu e, mutfak dolabına ait olduğu için kalacak ama bu eşyaların hepsi alınacak. Yeni bir dizaynla çok güzel bir görünüme kavuşabilir. beş milyon sekiz yüz elli bin T L böyle büyük bir yazlığımız artık yok. Onu da söyleyeyim sizlere. Verandamıza çıkış yapalım. İlk etapta göstermiş olduğumuz veranda alanına kadar e, dönen L şeklinde bir verandamız var. E, biraz önce bu kapıyı da göstermiştim sizlere. Bu kapının devamında da verandamız vardı. Bu alan yine L şeklinde kullanılan güzel bir veranda alanı. Ortalama yirmi beş otuz metrelik bir veranda alanımız var. Kamera sistemiyle de evimiz tamamen güvenlik amaçlı izleniyor. Onu da aktarmış olalım. Şöyle içeriye geçtiğimizde tekrar mutfak alanını, bir salon alanını gösterelim. Yukarıya çıkıp odaların detaylarını aktaracağız sizlere. Fiyatımız beş milyon sekiz yüz elli bin T L. Biliyorsunuz artık bu piyasada beş küsürlü yerlere böyle büyük yerler kalmadı. Hani denize çok uzak yerler var ya da çok çok masraf isteyen yerler var. Burası piyasa şartlarında uygun fiyatlı, uygun olarak telaffuz edebileceğimiz bir fiyat. Ee, onu da söyleyelim sizlere. Evin içerisinde güzel kedilerimiz de var. Onu da aktarmış olalım. Yukarıya çıktığımızda bir koridor, hemen koridorun solunda banyomuz bulunuyor. Banyoyu da kısaca gösterelim. Oldukça büyük bir banyo burası. Banyomuz da bu şekilde. Hemen soldaki ilk odayla devam edelim. Ortalama yedi sekiz metrekarelik bir oda burası. Çift kişilik yatak, elbise dolabı rahatlıkla sığıyor. Evin bahçe tarafını gören bir de penceresi var. Şu an yer döşemelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Bunları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İkinci odamızda aynı şekilde yedi sekiz metrekarelik bir oda. Tabi burada çok fazla eşya var dediğim gibi. Yine bahçe alanını gören bir penceremiz var. Sol tarafta bir yapılaşma olmadığı için ferah, önümüz de açık. Bu odamızın ön tarafında bir balkonumuz var ama şöyle balkonun kapısının önünde de oldukça fazla eşya var. Balkonun içini çok fazla gösteremeyeceğim. Ortalama iki üç metrekarelik bir balkonumuz var. Burası da üçüncü odamız. Üçüncü oda evin en büyük odası. Ortalama on iki ila on beş metrekarelik bir oda. Çift kişilik yatak, elbise dolabı, televizyon. Yine yan tarafta farklı bir dolap değerlendirilmiş. Yani evin en keyifli, en geniş odası burası. Ön tarafındaki pencereden de kısmi bir deniz manzarasını görebiliyoruz. Evimizin terasından daha iyi bir deniz manzarasına sahibiz.
Denize bir kilometrelik bir mesafedeyiz. Böyle çok dik yokuş bir lokasyonu yok. Düz bir yerdeyiz. Dilersek çok rahat bir şekilde yürüyerek gidip gelebiliriz. Hemen terasa çıkacağız. Orada da bir adet odamız var. Teras alanımız var. Koridorda bir klima değerlendirilmiş. Bu orta kattaki bütün odaları çok rahat bir şekilde soğutup ısıtabiliyor. Yukarı çıktığımızda yine bir koridor. Hemen koridorun sağında da e, güzel bir odamız var. Müzik sistemleriyle donatılmış, tamamen keyif odası olarak değerlendirilen bir oda burası. Yine balkonundan mükemmel bir deniz manzarası bulunuyor. Burası gerçekten keyifli bir oda. Hani burada stres atılır, bir müzik dinlenir, oyun oynanır. Çok keyifli bir oda olarak dizayn edilmiş. Tabii bunların hepsi alınacak, eşyasız olarak teslim edilecek. Ve teras alanına geldik. Mükemmel bir teras alanı ve şahane bir deniz manzaramız bulunuyor. Hemen evin sol tarafını da gösterelim. Sol tarafta bahçe alanımızın dışında da diğer mülk sahiplerinin bahçe alanları bulunuyor. Yani sol taraf tamamen açık. Sol tarafa herhangi bir, e, bir yazlık bina denk gelmediği için çok ferah bir alanı bulunuyor. Burada da deniz manzarasını çok net bir şekilde görüyoruz. Seviye olarak da alttaki evlerin üstünde kaldığımız için böyle manzaramızı kesen bir durum da yok. O yüzden burası da çok keyifli bir alan. Fiyatımız beş milyon sekiz yüz elli bin T L. Pazarlık payımız bulunuyor. Akbük standartlarında böyle bir deniz manzarasına sahip, denize bir kilometre mesafede bundan daha uygun yazlıklar mutlaka vardır. Ama bundan daha masraflı olacağına da eminim. O yüzden bu şartlarda alınabilecek fiyatlarda güzel bir yazlık. Dilerseniz, beğenirseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni tanıtımlarla karşınızda olacağız.